Değerli yarışseverler, İdman Pisti programıyla karşınızdayız. 28 Temmuz Cuma günü İstanbul'da start alacak atların İdman Pisti görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. 1 numaralı Fluttershy Çağdaş Beyaz Toprak'la Ankara'da çalıştı. 400 metrelik sprintinde derecesi 24.7 oldu. 26 Temmuz'da çalıştı. 2 numaralı Forlorn Çağdaş Beyaz Toprak'la Ankara'da çalıştı. Bir sprintle katılacağı koşuya hazırlandı. Sprintinde derecesi 23.5 oldu. 3 numaralı Lucky Storm Cumali Avli ile Ankara'da çalıştı. 26 Temmuz'daki galobunda 637.3, son 400'ü 24.2 oldu. 4 numaralı Prenses Han Gökmen Gökçe ile sentetik pistte 400 metrelik bir sprint gerçekleştirdi. 27 Temmuz'da 423.8, son 200'ü 11.4 oldu. 5 numaralı Always Lucky Bursa'da Bilal Karadeniz'le çalıştı 21 Temmuz'da. 637.4, son 400'ü 24 oldu. 7 numaralı La Döm de Fer 400 metrelik bir sprint yaptı 26 Temmuz'da Ufuk Bilik'le idmanını gerçekleştirdi. 400'ü 24.4 oldu. 9 numaralı Unified Yunus Yalvan'la iç pistte çalıştı 26 Temmuz'da. 850, son 400'ü 25.7 oldu. 1 numaralı Meaning of Time Hacı Demir'le iç pistte çalıştı. 849, son 400'ü 25 oldu. 24 Temmuz'da çalıştı. 2 numaralı Sanduhan Mehmetçik Aydoğdu ile iç pistte çalıştı. 636, son 400'ü 23.8 oldu. 25 Temmuz'da çalıştı. 4 numaralı Whistle Arrow Hacı Altunbaş idaresinde İstanbul İç Pistte 400 metrelik bir sprint yaptı 27 Temmuz'da. 426.2, son 200'ü 12.2 oldu. 5 numaralı Beta Oryanus Ömer Yalçınkaya ile sentetik pistte 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 23.7 oldu 26 Temmuz'da.
6 numaralı Lovely Princess 1000 metrelik bir galop yaptı. 1000'i 1.04.5, son 400'ü 26.7 oldu. 23 Temmuz'da Bahattin Akbulut'la çalıştı iç pistte. 8 numaralı Perfect Iron dışta. İçte ise Ben Bul Ben var. Selçuk Akbulat'la çalıştı Perfect Iron. 1000'i 1.03.6, son 400'ü 25 oldu. 1 numaralı Ciğer Delen Şahin Dursun'la sentetik pistte çalıştı 23 Temmuz'da. 1000'i 1.07.8, son 400'ü 27 oldu. 2 numaralı Afacan 800'ü 58.3, son 400'ü 28 olan galobunda Batuhan Keresteci ile 26 Temmuz'da çalıştı. 3 numaralı Afşar Yasin Demirkıran'la iç pistte 400 metrelik bir sprint yaptı 25 Temmuz'da, derecesi 27.5 oldu. 4 numaralı Er Savaş Ömer Ceviz'de iç pistte çalıştı 26 Temmuz'da. 641.3, son 427.5 oldu. 6 numaralı Ferfecir sentetik pistte Hacı Demir'le çalıştı. 1000'i 1.08, son 427 olan galobunu 23 Temmuz'da yaptı. 1 numaralı Çakırdağlı İstanbul'da katılacağı yarışa Bursa'da bir kenter yaparak hazırlandı. Kenterini Turgay Doğan idaresinde gerçekleştirdi. 2 numaralı Subutay Sefer Demir'le İstanbul İç Pistte çalıştı 26 Temmuz'da. 600'ün 36.6, son 400'ünü 24 yaptı. 3 numaralı The Raptor İzmir'de çalıştı. 26 Temmuz'da 600'ünü 40.5, son 400'ünü 26.5 yaptı. 5 numaralı Harlan Draka görüntüde. Harlan Draka içte, Yavinger dışta. Binini 1.02.9, son 400'ünü 25.5 yaptığı galobunu İsmail Yıldırım'la gerçekleştirdi. 6 numaralı Edgar sentetik pistte çalıştı. 400 metrelik sprintinde 423.5, son 200'ü 11.3 oldu.
7 numaralı Baba Dallas katılacağı yarışa bir kenterle hazırlandı. Sentetik pistte Apranti idaresinde kenterini gerçekleştirdi. 8 numaralı John Barleycorn Ankara'da çalıştı. 800'ünü 52.6, son 400'ünü 25.8 yaptı. Mehmet Geneş idaresinde çalıştı. 2 numaralı Koca Polat iç pistte çalıştı. 800'ünü 57.7, son 400'ünü 28.3 yaptı. 26 Temmuz'da Yasin Demirkıran'la çalıştı. 4 numaralı Handassa 23 Temmuz'da Ankara'da Onur Yılmaz idaresinde binini 1.16.9, son 400'ünü 31 yaptı. 5 numaralı Çakıl Emircan Avşar'la iç pistte 600'ünü 40.7, son 400'ünü 27.2 yaptı 26 Temmuz'da. 6 numaralı Kızıl Vazo Gökmen Gökçe ile iç pistte bir sprintle hazırlandı katılacağı yarışa. 400'ünü 27.3, son 200'ünü 13.4 yaptı. 7 numaralı Leonidas Güven Gökçe ile çalıştı. 26 Temmuz'da 600'ünü 46.8, son 400'ünü 31 yaptı. 8 numaralı Taştepe iç pistte Sedat Çiftçi ile çalıştı 26 Temmuz'da. 600'ünü 41.5, son 400'ünü 27.2 yaptı. 9 numaralı Egetay katılacağı yarışa bir sprintle hazırlandı. Erhan Soykuvvet'le yaptığı sprintinde 426, son 200'ü 12.8 oldu. Sentetik pistte çalıştı. 10 numaralı Güla Bursa'da Yunus Emre Yalçın'la idmanını gerçekleştirdi. 26 Temmuz'da 857.5, son 400'ü 28 oldu. 11 numaralı Dağkan Ankara'da çalıştı. Dağkan öndeydi. Daha geride ise Feyza Can vardı. Dağkan 858.2, son 400'ünü 28.6 yaptı. İlker Akın'la çalıştı. 12 numaralı Abone Bahattin Akbulut'la İstanbul Sentetik Pistte çalıştı 25 Temmuz'da. Binini 1.11.7, son 400'ünü 27 yaptı.
1 numaralı Demir Perde Uğur Kulak'la Ankara'da çalıştı. Binini 1.10, son 400'ünü 27.3 yaptı 23 Temmuz'da. 2 numaralı Pıtır Gökhan Kalın'la İzmir'de çalıştı. 23 Temmuz'daki galobunda binini 1.12.6, son 400'ünü 28 yaptı. 3 numaralı Sancar Sadık Kurt İdaresi'nde İstanbul İç Pistte bir sprintle katılacağı yarışa hazırlandı. 27 Temmuz'da 429.5, son 200'ü 14.5 oldu. 5 numaralı Soydere Ankara'da Esat Demirkıran'la çalıştı 24 Temmuz'da. 856, son 400'ü 27.7 oldu. 6 numaralı Taşan içteki safkan, dıştaysa Anadolu Hünkârı var. Taşan Orhan Akgönüllü Ankara'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 27.5 oldu. 7 numaralı Tunç Siperi içteki safkandı. Cemal Altun'la Bursa'da çalıştı 23 Temmuz'da. Binini 1.10, son 400'ünü 28 yaptı. 8 numaralı Şahin Mahmut İsmail Yıldırım'la Ankara'da çalıştı 26 Temmuz'da. 600'ünü 41.8, son 400'ünü 27.4 yaptı. 9 numarada Gül Hatmi önde, Sarnıç Bey ise arkadaydı. Gül Hatmi Ankara'da Müslüm Örtünç İdaresi'nde 1200'ünü 1.25, 1000'ini 1.10.7, son 400'ünü 28 yaptı. 1 numaralı Serseri Hat Müslüm Örtünç'le Ankara iç pistte çalıştı. 800'ünü 50.9, son 400'ünü 24.8 yaptı. 26 Temmuz'da çalıştı. 2 numaralı Alen Alp Hacı Demir'le sentetik pistte çalıştı. 800'ünü 48.5, son 400'ünü 24 yaptı 25 Temmuz'da. 3 numarada Gracias Senior Ömer Ceviz'de iç pistte çalıştı. 26 Temmuz'da 600'ünü 37, son 400'ünü 23.5 yaptı.
4 numaralı El Audaz Okan Beşli ile iç pistte çalıştı. 23 Temmuz'daki galobunda 800'ünü 48.8, son 400'ünü 24.3 yaptı. 7 numaralı El Transcantabrico Sadık Kurt'la İstanbul iç pistte çalıştı. 600'ünü 41, son 400'ünü 27.5 yaptı 26 Temmuz'da. 8 numaralı Iris İstanbul iç pistte uzun bir galop yaptı Sedat Çiftçi ile. 23 Temmuz'da 1200'ünü 1.18, 1000'ini 1.04, son 400'ünü 26.5 yaptı. 1 numaralı King Fener sentetik pistte çalıştı Cuma Altunbaş idaresinde. 600'ünü 36.8, son 400'ünü 24 yaptı. 2 numaralı Takiyon görüntüde Özgür Gönültaş'ta sentetik pistte çalıştı. 600'ün 35.5, son 400'ünü 22.7 yaptı. 26 Temmuz'da yaptı idmanını. 3 numaralı Thomas Shelby ortadaki safkandı. Thomas Shelby Hasan Yıldırım'la Ankara'da çalıştı 23 Temmuz'da. Binini 1.04.3, son 400'ünü 25.6 yaptı. 4 numaralı Jiska Ankara iç pistte çalıştı. Kadir Baltacı idaresinde 26 Temmuz'da 638.4, son 400'ünü 25.6 yaptı. 5 numaralı Distance Lover Birol Şengel idaresinde sentetik pistte yaptı idmanını. 26 Temmuz'da 637.8, son 400'ünü 25 yaptı. 6 numaralı Lady Peregrine içteki safkandı, dıştaysa Özay Slaşara vardı. Lady Peregrine 636.2, son 400'ünü 23.7 yaptı. İç pistteydi idmanı. 8 numaralı Özay Slaşara. Özay Slaşara dıştaydı, içte ise Lady Pellegrine vardı. 636.2, son 400'ünü 23.7 yaptı Gökmen Gökçe idaresinde. 2 numaralı Nezen Gül görüntüde İstanbul İç Pistte yaptı idmanını Mehmet Savla. 400 metrelik sprintinde 400'ü 28, son 200'ü 13.5 oldu.
4 numaralı Yelda Atay Bursa'da bir sprintle hazırlandı. Katılacağı yarışa 23 Temmuz'da 400'ünü 28.3 yaptı Sinan Ülgen idaresinde. 5 numaralı Jackie Hanım iç pistte çalıştı. 26 Temmuz'da 600'ünü 42, son 400'ünü 28 yaptı. 6 numaralı Javaronok Goşa dıştaki safkandı. Berkan Gökçe ile yaptı galobunu. 1200'ünü 1.24.8, 1000'ini 1.09.8, son 400'ünü 29.3 yaptı. 7 numaralı Kelebek Kaya öndeki al safkandı. Sentetik pistte Mehmet Ali Çetin idaresinde 1000'ini 1.09.7, son 400'ünü 26.5 yaptı. 8 numaralı Makaracı Kız 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ünü 29.2, son 200'ünü 14.5 yaptı. Sentetik pistte çalıştı. 10 numaralı Gül Ayalı Bayram Şanlı ile Kocaeli'de çalıştı 25 Temmuz'da. 600'ünü 42, son 400'ünü 28 yaptı. 12 numaralı Topaç Tay iç pistte çalıştı. 26 Temmuz'daki galobunda 800'ünü 56.2, son 400'ünü 28 yaptı. Değerli yarışseverler, İdman Pisti programı burada son buldu. Hepinize bol şanslar diliyoruz.